Evet, şimdi tatlı bir kurabiye yapacağız. Yumurtanın akını buraya aldım, sarısını buraya ayırdım, üzerine sürmek üzere. Bir paket margarinim var. Yarım çay bardağı sıvı yağım var. Margarin oda sıcaklığında olacak. Evet, margarini biraz sıvı yağla özleştiriyoruz. 2-2,5 yemek kaşığı kadar yoğurdum var. Onu da koyuyoruz. Bir bardak şekerim var. Onu da ilave ediyoruz. Bakın, pürüzsüz bir kıvam aldı. Şimdi nişastasına bir çay bardağı nişastam var. Mısır veya buğday, onu da yediriyorum. 200 milim bardağımdan önce bir bardak döküyorum. Bir paket vanilyam var. Bir paket kabartma tozum var. Ve hamuru yoğurmaya başlıyorum. İkinci bardağımı döküyorum. Üçüncü bardağımı döküyorum. Şimdi bir çay bardağı fındığım var, kırılmış fındığım var. Bunu atıyorum. Sonra tekrar yoğurup bakacağım hamura. Yarım bardak daha ilave yapıyorum un. Yani toplamda 3,5 bardak oldu. 3,5 su bardağıyla hamurumuz toplandı. Ve 10 dakika dinlendirmeye alıyorum. Şimdi üzerlerine yumurta sarıları sürüyoruz. Aşağı yukarı bu ölçüden de 40-42 tane çıkıyor. Önceden ısıtılmış 170 derece.